Dışarıda gördüğü zaman oh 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 böyleler, böyleler, böyleler.
<laughs> İkisi bir arada mümkün değil tabii.
Erkeklerin hayali namaz kılan Rihanna gibi bir şey o zaman.
Bir kadın düşün, her gün götü ağrıyor, başı ağrıyor. Evet canım.
Karım çok pasaklı olmasına rağmen onu tercih ettim.
Yanımda Muhittin'i gezdirirsem ne olur? Avram düşer.
Kardeşim etmiyorsun ki erkek bunu fark edip söylüyor.
Ee, erkeklerin en sevmediği kadın tipleri. Şimdi soruları alalım. Ama ben öncelikle şunu söyleyeyim. En önemlisi, e, kırmızı çizgileri. Pasaklı kadın, pislik kadın, pis kokan kadın.
Evet, iğrenç.
Var mı bir soru?
Karım çok pasaklı olmasına rağmen onu tercih ettim ama hiç sevmiyorum onu.
Evet canım.
Sevmediyse neden tercih etti?
Ee, yavrucuğum o bir bağımlılık. Bak şimdi şöyle oluyor bu. Kokain bağımlılarını düşünelim. Kokain bağımlısı niye kokain kullanır? Ee, ödül merkezi vardır Çağla'cığım beyinde. Onu aldığı zaman beyin kendisini ödüllendirir. Ee, üç gün boyunca ayık kalabilir. Üç gün boyunca adam o kadar performanslıdır ki üç gün boyunca şey yapabilir, eğlenebilir. Kafa her zaman ayıktır. Ee, dolayısıyla kafa e, kapanması gereken vakitte beyin kapanmaz. Beyin görevini yapmaz.
Aa.
Bak bu sorduğun soruda öyle bir şeydir. Adam aslında kendisi pasaklıdır. Adam pasaklılığı seviyordur.
Kadında buluyorlar.
Kadını değil. Kadını değil. O pasaklılığı seviyor. Neyi seversen kendine onu çekersin. Bazı insanlar kötü de olsa duygulara bağımlıdır. Rezilliğe bağımlıdır. Değerliliği kabul etmez. Neden? Çünkü beyin merkezi rezilliğe alışmıştır. Ama şöyle, ikinci olarak hani Çağla'cığım sen bilmiyorum bilmezsiniz siz ama aa, şunu da sevmiyor erkek. Ben de bu konuda destek veriyorum aslında erkeklere. Bir kadın düşün, her gün götü ağrıyor, başı ağrıyor. Ay bugün hallerim var. Adam azmış yani, anladın mı? O da bir hormon yani. Onu bir teskinleştirmesi lazım. Ama yanaşıyor kadına. Bugün başım ağrıyor.
Kadınların menopozalleri hiç bitmiyor.
Menopoz değil yani, böyle hep bir bahane, bahane, bahane. Anladın mı? Yani e, bu erkeklere de çok yüklenmemek lazım bu konularda. Kesinlikle her gün başın ağrıyamaz. Her gün kıçın ağrıyamaz arkadaşım.
Evet.
Ya da her gün kendini e, böyle bir yorgun hissetmezsin, değil mi?
Kadınlar.
E, yani bu konuda da erkeklere ben hak veriyorum Çağla'cığım.
Haklılar.
Evet.
Kesinlikle haklılar.
Evet. Dinliyorum tatlım.
Aurası çok yüksek olan kadınlar yanında sürekli böyle çok kaliteli adam arıyorlar. Sevgi aramıyorlar. Neden?
Çünkü adı üstünde aurası var. Onun bir şekilde aynı duygularla beslenmesi lazım. Bak ayna nöron gibi düşün. Anladın mı? Alma, verme. Şimdi ben çok aura sahibiyim. Yanımda Muhittin'i gezdirirsem ne olur? Auram düşer. Ben auramı nereden alıyorum? Adamın bana verdiği değerden, adamın beni e, hissettirdiği özellikten alıyorum, değil mi?
Evet.
Adamın bana vermiş olduğu e, sevgiden, e, maddi güçten alıyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu e, altlarda olan, benim aşağımda kalan e, bir durumda ben auralı olduğumu nasıl gösterebilirim? Değil mi? Bu sebepten dolayı.
Auranı belli ederekten.
Evet.
Ama güzellik gidiyor, zeka kalıyor.
Evet.
Kadınlar bunun farkında değil.
Evet. Evet. Hayır ama ikisi bir arada olan da var şimdi.
Birçok kadın bunun farkında değil.
Güzellikle zeka tamamen bir bütündür hayatım.
Aa, var.
Yani tek başına zeka çöp tenekesidir. Çünkü e, şöyle ilkokulda veya ortaokulda hani hatırlar mısınız? Böyle çok çalışkan tipler vardır. E, dört buçuk numara gözlük takarlar. On, arkadan da dürterler ya sen çok e, çalıştın biz çalışmadık. Bize soruların <laughs> cevaplarını ver diye. Biz onlara hani inek derdik e, doksanlı yıllarda. E, şimdi ama hiçbir sosyal hayatı yok. Tamam mı?
Evet.
E, yani kendini hiç dişil hissetmez, eril hissetmez kadınsa erkekse.
Kesinlikle öyle.
Ama sadece zekadır. O sadece hayatın başarılı tarafından beslenir. Ama e, dedik ya hani hayat bir denge üstüne kuruludur diye.
Evet.
Sadece başarıdan beslenmek insani ve kadınlık duygularını e, arka plana atmak demektir. Bu da olmaz. O sebepten dolayı.
Hülya Hanım, bence erkeklerin de bildiği bir şey var. Çünkü bir kadın bakımına dikkat etmiyor ama ediyorum diye iddialaşıyor. Kardeşim etmiyorsun ki erkek bunu fark edip söylüyor.
Şimdi imkanlar dahilinde olan evlilikte e, olan durumlarda eğer erkek bunu destekliyorsa, maddi imkanları seferber ediyorsa, evet yani e, ben senin bakımın için belli bir bütçe ayırıyorum ama sen kendine bakmıyorsun. O zaman haklı. Ama kadına beş kuruş para vermeyip ondan sonra gökten zembille bu paralar gelmiyor değil mi Çağla'cığım yani? E, hem çalışmasına izin vermiyorsun, hem e, belli miktarda destek, maddi destek, finans destek vermiyorsun.
Kesinlikle öyle.
Hem de karşında Cindy Crawford gibi bir kadın istiyorsun. O işi aa, seviyorlar Çağla'cığım. Evet.
Erkeklerin hayali namaz kılan Rihanna gibi bir şey o zaman.
Kesinlikle. Bak çok güzel bir şey <laughs> söyledin Çağla'cığım. Bayılıyorum bu gençlerin tespitlerine. Ee, öyle bir şey istiyorlar ki hem çok düzgün olsun, e, kesinlikle suya sabuna dokunmasın, çapkın olmasın, e, ayranım dökülmesin ama aynı zamanda Rihanna'ya benzesin. <laughs> Aynı zamanda da e, basmalı olsun, sadece bana e, görünsün, e, benim ruhumu ve gözlerimi beslesin. Evet, e, namaz kılan Rihanna güzel bir espri.
Namaz kılan Rihanna.
<laughs>
<laughs>
İkisi bir arada mümkün değil tabii ki, değil mi yani?
Bence harikaydı bu.
Adam kesinlikle adam ya namaz kılacaktır ya da Rihanna olacaktır. Yani ikisi bir arada mümkün
Evet, evde bana Rihanna olsun diyor, dışarıda namaz kılsın gibi takılıyor, evet.
değildir. Evet hayatım.
Ee, bu son dönemlerde aklıma bir şey takılıyor benim.
Evet canım, dinliyorum.
Kıyafetlerine çok karışıyorlar ama dışarıda gördüğü zaman oh böyleler.
İşte bunu biz daha önce anlatmıştık.
Neden?
Onun sebebi yine içinde bir narsistlik barındıran bir e, sistem var. Çünkü sadece kadını e, kapalı odaya kapattığı zaman benim olsun. Çünkü genelde dedik ki erkeğin sol taraf beyni daha aktivetir diye, sadece ben merkezlidir bu kişi. Ben göreyim ama e, dışarıdakine bakayım, o gözümü doyurayım, ruhumu doyurayım, e, bütün bedenimi e, salgılatayım. Ama içeridekine de kilitleyeyim, cebimin e, delik olan cebine sokayım. Arada sırada onu çıkartayım, bir bakayım, aa, hala burada, sıkıntı yok cebimde diye e, bir e, ben merkezci düşünce yapısına sahip olduğu için.
Erkek arkadaşım da, ben onu çok severek evlendim. Açıktım, açıkken evlendi benimle ama ailesi münasip olduğu için sonradan kapanmamı istedi ve ben de böyle bir şey istemiyorum.
İlk başta zaten biz her zaman ne diyoruz? İlişkinin ilk başında her şeyi konuşmak lazım. Ee, evlilik bir evcilik oyunu değildir arkadaşlar. Evlilik o kadar kutsal bir müessesedir ki e, ilk başta kesinlikle aileyle evlenmiyorsun.
Ve aileyle evlenmiyorsun değil mi Hülya Hanım?
O ayrı bir konu da ilk başta bunları bir analiz etmek lazım. Şimdi flört e, ederken, sevgili ve ilişkiler devam ederken e, birçok şeyi görmezsin. Çünkü geri gitme, ceketini alıp o ilişkiden kaçma şansın vardır. Ama evlilikte öyle bir şey yoktur. O sebepten dolayı temeli sağlam olmayan bir ilişkide, temeli sağlam olmayan bir evlilik asla olmayacaktır. O enkaz olmak zorundadır. Bu sebepten dolayı insanların en azından iki yıl, üç yıl, bir buçuk yıl bu dönemde özellikle, çünkü evlilik kalmadı.
Evet, kesinlikle öyle.
Ee, ailesini tanıyıp, kişiyi tanıyıp, birbirlerini çok iyi analiz edip ondan sonra bu evliliğe karar vermeleri lazım çocuğum.
Erkeklerin kurtarıcısı ceket, kadınların kurtarıcısı çanta olması gerekiyor değil mi?
Evet. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Ee, adam e, ceketini alıyor çünkü emeği yok. Sadece e, eğer emeği olsa, aa benim ceketim yok, arkada emeklerim var, ben bundan kolay kolay vazgeçemem diyecek.
Kesinlikle.
Tamam mı? Ee, kadın da bazen e, narsistlik de yapabilir. O kadar emeğe rağmen direkt çantasını alabilir.
Evet.
Çünkü arkada bırakabileceği başka bir emeği, başka bir bıraktığı öksüz yetim hiçbir duygusu yoktur Çağlacığım.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Hülya Hanım, bir sorum daha var.
Ay tabii ki tatlım ya. Bu ne güzellik, içim açılıyor ya şu gençler.
Ay asıl siz benim içimi açtınız.
Gerçekten rujunun rengine bayıldım. Bu arada Çağla'cığım aynı zamanda e, güzellik uzmanı. Güzelliğinden de belli zaten.
Teşekkür ediyorum.
Ay çok utandım minnoş, yerim ben seni. Saçlarına. Evet, dinliyorum hayatım. <laughs> Merveciğim de gülüyor, sevgiler Merveciğim.
Erkek eve geldiğinde nasıl bir kadın görmek istemez?
Ya biraz önce dedim ya, yani bu kadınların da erkeklere bazı zulümleri var arkadaşım. Gerçekten bazı kadınlar da o kadar pasaklı ki. Şimdi bir erkek işten geliyor, bak yorgun argın geliyor, tamam mı? Ayağını uzatacak, bir ta içi açılacak. Bir bakıyor ki çöp tenekesi gibi bulaşık birikmiş, pasaklı kadın. E, erkeğin enerjisi düşüyor, tamam mı? Ondan sonra işten geliyor, e, kadın yatıyor ama her gün yatıyor, malak gibi yatıyor sürekli. Adam diyor ki niye yatıyorsun? Ay başım ağrıyor. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bunlar hastalık hastası. Erkeğin enerjisini düşürüyor. Bir dışarı hemen ceketini alıp kahveye, kulübe, mulübe, kadına kaçmaya vesile oluyor arkadaşım.
Kesinlikle öyle.
Onun dışında çok şişko kadın. Arkadaşım niye o kadar şişmanlıyorsunuz ya? Evlenince hayat mı bitiyor? Evlenince ne oluyor? Yani şey mi oluyorsunuz? Kendinize artık böyle hayatla, dünyayla bağlantınızı mı kesiyorsunuz? Tam tersi. Evlenince artık daha güzel bakacaksın kendine, değil mi? Çünkü artık daha fazla e, hayatın tatlarını e, tatmaya hazırsın. Çünkü daha iyi olmak zorundasın. Çünkü ebeveyn yetiştireceksin. Çünkü kocanla mutlu, huzurlu bir sağlıklı, huzurlu yaşam süreceksin. Ama yüz elli kilosun, adamın koynuna girmeye çalışıyorsun. Olmaz. Olmaz arkadaşım. Şimdi bu erkeklere de çok saldırıyoruz ama haklı tarafları da var.
Haklı.
Hastalık hastaları var kadınların. Her gün bir tarafı ağrıyor. Her gün kalbi çarpıyor, ambulans çağırıyor. Ya bu adama yazık değil mi? Seni atsa atılmıyorsun arkadaşım, satsan satılmıyorsun. Vallahi günah ya. Sevgiler! Bye!